Mamzama közlemiş olduğumuz 3 adet patlıcanı soyuyoruz. 2 adet biber, 2 adet domates, 3 adet taze soğan, yoğurt, tereyağı, sarımsak. Soyduğumuz patlıcanları ince ince doğruyoruz. Biberlerimizi doğruyoruz ince ince. Taze soğanımızı doğruyoruz. Domateslerimizi de yine aynen ince ince doğruyoruz. Ve bunları karıştırıyoruz. 3 diş sarımsak kullanıyoruz sosuna. Tereyağını iyice eriteceğiz. Eriyen yağın içine sarımsaklarımızı atıyoruz. Pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. İçine pul biber atıyoruz tereyağını. Yağımızın altını kapatıyoruz. Servis yapmak için de tabağımıza koyuyoruz patlıcanlarımızı karıştırdığımız. Daha önce hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzun üzerine döküyoruz. Patlıcanları kapatmayacak şekilde. Üzerine de erittiğimiz tereyağını. Tereyağını döktükten sonra servis ediyoruz. Afiyet olsun.